Nisa dev gibi.
Abla arabaya nereden gideceğiz?
Nisa gel beni takip et. Nisa burası kapalı.
Abla gel beni takip et. Abla kıpırdama.
Nisa nereden çıktı bu ya?
Abla koş. Abla çok yoruldum ya.
Nisa peşimizi bırakmış mıdır?
Abla bilmiyorum ki arkada bir şey yok gibi.
Araba ilerideydi Nisa.
Aynen abla hadi şundan kurtulalım yürü.
Nisa araba nerede?
Bu yol denize çıkıyor.
Nisa örümcek burada.
Abla koş şu kuleye çık. Abla şu eve çıkalım gel.
Nisa takip ediyor.
Abla çık. Abla yerde.
Çıkamıyor Nisa.
Abla şu tarafa geçince hemen inelim.
Aa nereye gitti o?
Abla burada yok.
Bu tarafta da yok Nisa kayboldu.
Nereye gitti bu ya? Aa abla denizin orada.
Evet. Kalkın. Nisa bu tarafa geliyor, inelim mi?
Abla şu an tam zamanı hadi yürü.
Nisa çok hızlandı. İn. Nisa atlattık mı sence?
Abla atlattık gibi. Görünürde yok.
Aynen hiçbir yerde görünmüyor. Aa!
Ne oldu?
Nisa şuraya bak.
Yine mi ya? Kaç.
Aa Nisa bu ne?
Bilmiyorum aç bak abla.
Aa neler var.
Köpük makinesi.
Nisa bu çok işimize yarar.
Ver o benden olsun. Köpük sıkıyor bu. Örümcek çıkarsın şimdi sen karşıma.
Aa Nisa dev sürpriz yumurta. Örümceği durdurabilirim bununla.
Başka ne var abla?
Bir sürü şeyler var.
Oo, her şey var abla. Bunları atarsak örümcek gider.
Tamam Nisa hadi beni takip et.
Abla doğru yolda olduğumuzdan emin misin?
Evet buradan gidiyor diyor. Dur Nisa.
Ne oldu?
Ses duydum.
Abla! Abla poşeti aç.
Nisa hangisini atayım?
Abla bunu at işte bırak. Abla tam önüne at şunu.
Tamam Nisa. 1, 2, 3.
Abla şekerleri atalım.
Tamam Nisa. Nisa ben bu iki şekeri atacağım baksana.
Tamam at.
İnşallah yer.
Aa dönüp duruyor.
Bunu atıyorum Nisa. Dur yiyecek gibi.
Yemedi abla ben atıyorum.
Nisa nereye attın?
Abla oraya gitti.
Yok ya bunları beğenmedi bize doğru geliyor. Şu şekerleri de atalım.
Çubuğu bana ver abla ben atayım.
Şekerleri beğendi mi Nisa bu?
Bilmiyorum alıp gidecek mi acaba?
Hiç sanmıyorum çıldırdı gibi. Hadi hepsini atalım Nisa.
Tamam.
Ben atıyorum ilk.
Abla Wonka çikolatasını yiyecek mi?
Dur bakayım yanına geldi gibi. Yok beğenmedi Nisa sen at. Nisa seninki çok güzel gitti ben atacağım. Haydi bismillah.
Abla elindeki baloncuk makinesi mi? O içinde var.
Sık Nisa.
Sıkıyorum.
Üstüne doğru yap Nisa şunun.
Abla üstüne doğru gidiyor. Koy sprey sıkalım.
Al Nisa.
Bakayım içinde var mı? O taraftan sıkacağım. Gel beni takip et.
Evet Nisa buradan sıkalım. Sık Nisa sık.
İşe Diyor mu abla?
Yarıyor Nisa, sık.
Yok ya.
Nisa benimki bitti.
Bu da bitti ya. E abla ne yapacağız? Bir şey kalmadı.
Aa Nisa.
Ne oldu?
Örümcekler suyu sevmez.
Yani?
İşte anlasana, örümcekler suyu sevmez.
Abla anladım da sevmiyorlarsa ne yapacağız?
Denize gireceğiz.
Denize mi gireceğiz?
Evet.
Anladım, örümcek peşimizden gelemez.
Evet, peşimizden gelemez. Gelse de suyun içinde yakalarız.
Evet abla doğru söylüyorsun ama bize deniz gözlüğü lazım.
Evet, deniz gözlüğü. Gel ben bulurum, beni takip et.
Abla denizin burada olduğuna emin misin?
Evet Nisa, şurada bir yerlerde. Nisa bizi takip ediyor, koş.
Abla deniz buradaymış, doğru söylüyormuşsun. Abla bunların burada olduğunu nereden biliyordun?
Plajda herkes bir şeyini unutur. İşimiz bitince geri koyalım buraya.
Evet sahibim belki burada unuttuğunu hatırlar.
Nisa arkaya bak.
Abla geri dönüyor. Abla dönüp duruyor olduğu yerde.
Nisa gelemedi.
Gelemedi, çek abla.
Ne yapıyor bu ya?
Mavi el kırmızı el buradasın demek. Oy, o, oy, o, e, o, o. Ah, ah, yendi beni.
Of ya kaybetti. Abla diğerini çağır.
Diğeri neydi?
Hello Neighbor tabii ki de.
Tamam. Nisa çağırdım.
Aa geldi.
Geldi. Hello Neighbor hoş geldin. Eğer kırmızı mavi eli yakalarsan bu paraların hepsi senin.
Diğerleri yakalayamadı.
Evet, diğerleri yakalayamadı.
Ben diğerlerine benzemem. Mavi el kırmızı el de kimmiş ya? <laughs> Bekleyin çocuklar, getireceğim. Bu paralar benim. Mavi kırmızı el neredesin ya? Uğraştırma beni.
Gitti, ne yapacak acaba?
Hello Neighbor ne yapabilir ki?
Mavi kırmızı el ondan daha güçlü gibi.
Ay bu da kıpkırmızı ya.
Neredesin ya? Onu, bu ne lan?
O karşılaştırıyor.
Ay, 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 ah,
Abla Elena burada düştü ya.
Mavi kırmızı el hoş geldin.
Abla biz niye yapıyoruz?
Bilmiyorum ki Nisa o yapıyor biz de yapıyoruz.
Niye geldi acaba bu? Abla köpüşe bakıyor.
Köpüşü mü alacak?
Hey mavi kırmızı el. O köpüşü bırak, bu paraların hepsi senin.
Evet bunların hepsini sana veririz ama o köpüşü bırak.
Ve git buradan.
Evet.
Abla alıyor paraları.
Aldı Nisa. İyi en azından köpüşü kurtardık.
Abla arabanın anahtarını da aldı.
Nisa arabayı da kaçıracak.
Koş!
Koş! Nisa koş koş!
Abla her yerdeler.
Aynen Nisa ver.
Al abla.
Başlayalım hadi Nisa.
Abla hepsini yakalayabilecek miyiz?
Bilmiyorum deneyeceğiz Nisa. Çalıştır Nisa.
Çalıştı. Abla içine çekti, evdekileri almayalım.
Nisa kapı açık.
Gidelim. Al abla burada.
Nisa çalıştır.
Dur abla çalıştırıyorum. Çalıştı. Abla bundan kaç tane var?
Bilmiyorum ki. Başlıyoruz Nisa.
Abla olacak olacak.
İçeriden sesler geliyor Nisa.
Hadi abla yakala şunu. Çek içine.
Bu biraz büyükmüş Nisa ya.
Hadi abla bas gaza. Düşecek.
Nisa yakaladım kıpırdayamıyor.
Çek içine abla.
Nisa yakaladım.
Çek. Oo bu da tamam. Bizim odada bir tane daha var. Yürü abla.
Yürü Nisa.
Sola dön abla. Burada.
Nisa bu tarafa geç. Hadi hadi. Bize bakmıyorken bunu değerlendirelim.
Abla bu da kardeşi mi?
Benziyor. Nisa çalıştır deyince çalıştır. Bekle bir saniye.
Abla bunların hepsi aile mi ya?
Ne olduklarını öğreneceğiz birazdan. Heh, tamam hazır. Çalıştır.
Oo abla.
Bu makine çok güçlüymüş.
Abla nasıl çekiyor? Abla biz iyi takım olduk ha. Hadi abla az kaldı, çekiyorsun.
Evet Nisa yakalıyorum.
Ay çekti. Abla kıpırdayamıyor.
Heh, bu da tamamdır.
Bunu da yakaladık ya. Hı, abla salonda da var.
Yürü Nisa.
Abla burada.
Nisa bundan kaç tane var ya?
Bilmiyorum, her yerdeler.
Nisa burada niye iki tane?
Evet ya abla, burada iki tane var.
Olsun biz de ikisini yakalarız.
Abla ilk önce bunu yakala.
Nisa çalıştır.
Tamam.
Hadi bakalım sen de gel. Nisa biraz daha güç ver.
Tamam abla. Abla sonuna kadar getirdim.
Tamam Nisa. Bu bayağı güçlüymüş ya Nisa.
Aa abla dondu kaldı, devam et.
Heh tamam oluyor. Bu da tamam Nisa.
Yeah. Abla şuradan çevir. Hadi abla az kaldı, olacak abla.
Ya Nisa bu yerinden bile oynamıyor.
Abla aklıma fikir geldi, bekle.
Nereye gitti bu ya?
Abla bak. Daha uzun olması için.
Sok içine. Nisa işe yarar mı bu?
Evet.
Oo nasıl uzadı Nisa?
Hadi abla yakala şunu.
Tamam Nisa.
Abla sallanıyor Gelecek. Abla işe yaradı. Abla tam orada tut, geliyor.
Yakaladım Nisa.
Evet abla yakaladın. Hı. Abla oraya bak.
Nisa.
Ne oldu?
Mutfağa kaç.
Ne zaman?
Şimdi.
Abla kaç taneydi gördün mü?
Bir sürüydü Nisa.
Biz beni yakalayayım derken bir sürü geldi. Şimdi ne yapacağız?
Nisa şu dolapta ne var?
Dondurma var.
Kaç tane?
Bilmiyorum, birkaç tane var.
Getirsene.
Oo! Oo, bunlar var. Götüreyim mi?
Getir getir.
Aa, ne yapacaksın? Abla ne yapıyorsun? Yeseydik. Ne yaptın? Of ya, dondurmalarım gitti.
Neyse Nisa diğer kapıdan çıkalım. Hadi beni takip et.
Ne yapacağız?
Yürü görürsün.
Abla ne yapıyorlar?
Kavga ediyorlar Nisa.
Dondurma için kavga ediyorlar. Abla birisi bu tarafa bakıyor.
Evet Nisa, o da içlerine katıldığı zaman çıkacağız.
Ama buraya bakıyor. Abla çıkamadık ya, burada kaldık.
Ne yapacağız? Nisa şuralara baksana, bir şeyler var mı?
Burada hiç işimize yarayacak bir şey yok. Abla! Yüzümü boyayacağım.
Ne yapacaksın?
Yüzümü boyayacağım.
Neye boyayacaksın?
Karton ket yapacağım.
Aa Nisa beni de yap.
Tamam gel. Gel otur abla şuraya.
Nisa çabuk ol, gelecekler.
Tamam. Uf, gelmeden bitirseydik.
Oluyor mu Nisa?
Oluyor oluyor.
Nisa kapıdan sesler geliyor. Buraya mı gelecekler? Çabuk ol.
Yapıyorum bekle. Bence de ne akıl varmış ya. Gel şimdi beni yap.
Tamam.
Çabuk ol çabuk ol.
Tamam Nisa dur. Oldu oldu Nisa.
Tamam şimdi bizi kedi sanacaklar, hadi gidelim.
Tamam. Nisa hızlı.
Onlara bak, kavga ediyorlar.
Nisa bizi gördüler.
Abla kıpırdama, kedi gibi dur.
Nisa kediler nasıl duruyor bilmiyorum ki. Bak bakıyorlar.
Bizi kedi sandılar işte abla, çık gidelim.